Evet arkadaşlar, şu an bunu görüyorsunuz. Videonun başındasınızdır. Arkadaşlar, Ulusoy PvE Discord sunucusuna girmek için link zaten açıklama kısmında. Yorumlarda bunu sabitleyeceğim. Daveti kabul et dedikten sonra arkadaşlar sizi direkt Discord'a yönlendirecek. Tekrardan daveti kabul et diyorsunuz. Şu anda kayıt kısmına kayıt Mustafa 16 yolladım ve gördüğünüz gibi kaydım oluştu. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber PvP'ye sonunda başlıyoruz. Herkesler buralarda. Gördüğünüz gibi videoya girdim. Herkes bir selam yazsın. Tamam. Hı. Tamamdır. Gördüğünüz gibi herkes elini sallıyor. Şöyle biz de gözükelim. Ben de kendime böyle dev gibi bir şey yaptım. <laughs> Garip oluyor. Şimdi arkadaşlar, abi neredesin? Lav mağarasının önündeyiz. Önündeyiz. Şimdi biz bu sunucuda PvP'ye başlayacağız. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim. İlk vefa videondayım abi. Kayra adamsın Kayra. Kabileye gelemem şu an. Pardon lan, ne yazdık? Aynen, eşya falan kasacağız. Çünkü arkadaşlar şunu söyleyeyim. PvP'de haksızlık olmasın diye herhangi bir yardım almayacağım. Haberiniz olsun. PvE'de God Console kullanıp base'ler vesaire yapacağız. İşte dungeon'a falan girerken kullanırız. Yani dungeon'da kullanmayız da işte BP falan, işte böyle tek set falan yaparken kullanırız. Zaten biliyorsunuz ki element şeyle alınmıyor. Like atın, kanala abone olun diye bak. Bak. Bunları görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunucunun bilgisini de şöyle vereyim. Ark Mobile PvP Ulusoy Türk. Bu direkt zaten size yine 100 level veriyor sunucu. Ne zaman gelirsin bilemiyorum. Yani büyük ihtimal arkadaşlar, ben şunu da açıklık getireyim şimdi. Ben kabileye girmeyeceğim arkadaşlar. Ha, ittifak olabiliriz şimdilik de. Yine de şu anlık bir şey yapmayacağım kabile olarak. Arkadaşlar bir tane ekip kuracağım. Biz o ekiple beraber oynayacağız. Herhangi bir admin yardımı almayacağım için raid falan videoları çekeceğim. Hatta siz de bana raid atarsınız ama hemen atmayın. Şimdi daha gelişmeden ben size güvenip video açıyorum. Hemen bana raid atmayın, ayıp olur bak. Şimdi video çekecektim. Videoda gözükmek isteyenleri böyle çağırdım. Bu bir gene duyuru lütfesi olacak bir nevi. Çünkü şu anda herhangi bir şey... Oğlum benim şunlarım vardı gitti ya. Hangi bölgede diyorlar? Lav mağarası önü.
Lav mağarasının önündeyiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle Allah pardon. Aa, Alperen gelmiş. Alperen bizim klanımızdan olacak. Alperen'i kabileye alıyoruz. İşte bu ya. Adam balta kazma atıyor. Kabileye gel Alperen. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada şey yapacağız. Mustafa abi nereye gittin? Buradayım. Ne yapacağız? Öncelikle herkesle bir selamlaşacağım sırayla. Öyle bir şey yapalım. Hadi bakalım. İnsana bak. Şöyle bir herkes gelsin fotoğraf alacağım. Herkes gelsin fotoğraf alalım. Gel gel gel. Yanıma gelin. Evet. Tamam şimdi herkes buralarda. Like atın diyorlar arkadaşlar. Bu arada herhangi bir videoya 250 like gelirse, gerçi herhangi bir değil. Onu neyse kararlaştırırız. Şimdi şöyle bir fotoğraf alsam. Bir sabah yapabilir misiniz ya? Bir şeyi sabah yapın. Allah pardon lan. Yanlışlıkla vurduk adama. Kayra'ya vurdum. Bu ne lan hello? Heh. Tamam gelin. Yanıma gelin. Lav mağarasının önündeyiz arkadaşlar. Gelen gelsin. Seri video çıkacağız. Şimdi öncelikle şöyle herkes yanımdaysa tamam. <laughs> Bak çok güzel bir tane fotoğraf alacağım. Tamam. Güzel fotoğrafı aldım. Arkadaşlar bu bir nevi duyuru videosu olacak. Haberiniz olsun. Aynı zamanda aldım fotoğrafı. Bu sunucularda admin olmak istiyorsanız 150 lira. Bunu şey olarak yani maddi yönden ne kadar karlı olduğunu size zaten açıklamıştım bir videoda. Bundan önceki PvE tanıtım videomda. Biz PvE'de de oynayacağız, PvP'de de oynayacağız. Ama PvP'de daha yoğun oynayacağız. Haberiniz olsun. Önce bunu söyleyeyim. Mustafa efendim abi. Abi sopa ister misin? Şu anlık gerek yok. Şu anlık gerek yok. Sopaya. Dediğim gibi böyle uf, annem de pencereyi açmış. Her yer şey. Gözüm gidiyor. Sunucunun size şeylerini göstereyim. Gelin beraber oynayalım. Biz kendimize bir tane ekip kuracağız. Haberiniz olsun. Ondan sonra raidlere falan başlayacağız. Aynen öyle dediğim gibi. Aa, Oktay abiye bak, Odin gibi olmuş. <laughs> Şu anda videodayım zaten aynen. Her şey okey. Aa, bizim kabileye istediğin zaman beni bayan kim? Aa, Sarp'ı baymış birisi. Burada Dodo tame'leyen var. Şimdi beni Discord'dan arıyorsunuz ama videoda olduğum için maalesef cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. DM baksana bir arkadaşlar. Heh, tamam, sonradan gelecekler var. Var. Yani öncelikle bir tane ekip kuracağız. Burada şöyle şey yapacağız. Şöyle toplanıp poz verelim. Tamam abi. Gel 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 toplan. Şöyle karşıya bakalım. Lan bayıltmayın. Dur yazayım, karşıya bakın. Şuraya bakın. Şöyle bir güzel aile tablosu fotoğraf alalım. Bir dakika dur ya, nereye bakıyorum ben ha? Şöyle daha iyi. Ey maşallah. Bak çok güzel fotoğraf oldu. Aa, fotoğrafı aldım. Fotoğrafı aldım. Çok güzel oldu. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Bu Oktay abi tepeler misin beni yanına? Heh. Şimdi öncelikle buradaki herkese dostuz şu anlık ama raid atacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Haberiniz olsun. <laughs> Ben önce kendime bir tane takım kuracağım. 10 kişilik. PvE'deki bakın arkadaşlar, PvE'deki kişileri çekilişle yanıma alacağım. Klana. Ama buradayken yani PvP'de kendi takımımızı kuracağımız, raid falan atacağımız için ben kendim güzel bir takım kuracağım. Haberiniz olsun. Dediğim gibi şu anlık bir şey yapmıyoruz. Kim bayıldı ya? Temel basayım mı abi? Bas. Biz de yalandan şöyle bir base yapalım. Dediğim gibi Mustafa video çekecek, sıkırtmayın. Sıkıştırmayın. Aynen öyle. Şimdi biz yalandan bir base atalım. Teşekkürler abi. Şöyle biz yalandan bir base atalım. Küçük bir base yapak. Küçük bir base yapalım. Buraya. Kaç adet abi? 9 tane yapsan yeter. Şöyle birazcık malzeme kasalım da arkadaşlar. Şuraya bir tane küçük bir ev yapacağım buraya. Bizim mekanımız da lav mağarası olsun. Hatta. Ondan sonra yeterli abi. Oğlum lan bayıltmayın ya. Lan bayıltma. La yardım edin.
O niye abi ya? Bayılttılar beni ya. Şuraya bir tane base yapalım. PvP base'i. Sonra videoyu kapatacağım. Ondan sonra bayağı metal falan kasmak için ankylo mankilo eğiteceğiz derken ondan sonra raidlere başlayacağız. Şimdi beni bayıltan kimdi? Sarp değildi. Estağfurullah. Oğlum her şeyimi çalmış adam ya. Neyse sorun yok. Biz şuraya dediğim gibi bir tane base atalım yalandan. Tahta base. Dediğim gibi arkadaşlar lan oğlum bak sansar yapma lan sansar. Oğlum sansar bizden. Sansar niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Benim. Ya sansar. <laughs> Ulan sansar. Ulan sansar. Hayda. Neyse o zaman tamam şimdi ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Demek ki savaş istiyorlarsa savaşacağız arkadaşlar. Şimdi ben güzel bir yere güzel bir base atacağız video dışında. Neye video dışında? Base tamamlanana kadar PvP'de video çekmeyeceğim arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim. Sonradan gelip bizi raidlemesinler bu şekilde. Demek istediğim şey bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Başka bir gün başka bir videoda görüşmek üzere.